Balık meraklıları yılın belirli dönemlerinde ücret ödeyerek oltayla balık avlayabilmektedir. Göl kenarlarında su samurları da görülmektedir. Göl çevresindeki ormanlarda yabani hayvanlardan bir kısmı görülmektedir. Çevresi yedi kilometre olan ve yılın her ayı farklı güzelliklere sahip olan Abant Gölü'nde birçok aktivite yapılabilmektedir. Abant Tabiat Parkı girişinde ziyaretçi tanıtım merkezi ve Doğa Müzesi ziyareti, göl çevresinde piknik, kamp, sportif olta balıkçılığı, doğa yürüyüşü, bisikletle, faytonla, atla gezinti, Çepni Yaylası'nda yamaç paraşütü yapılabilmektedir. Abant Milli Parkı Ankara'ya iki yüz yirmi beş kilometre, İstanbul'a iki yüz elli sekiz kilometre uzaklıktadır.